Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba, bu besleyici, doyurucu tabağı nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Balık bildiğimiz gibi hem bebekler için hem de kendimiz için çok önemli bir besin kaynağı. Ayrıca da yanında da bu şekilde garnitürler yapıyorum. Bunlar da çok lezzetli oluyor. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Ayrıca da yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. İçeride kızım uyuduğu için bunları sessiz sessiz hallettim. Şimdi artık konuşup anlatabilirim. Öncelikle ben balık yaparken levrek kullanıyorum. Levreyi alırken şu şekilde fileto haline getirttim. Büyük bir levreyi 4 parçaya ayırdım. Sonrasında kuyruk kısmı olan kısımlar en az kılçıklı yerler. Oraları daha önce pişirmiştim ben. 8. ayla beraber başlamıştım. Şimdi bu üst kısımlar kaldı elimde. Onları pişireceğim. Size de göstermek için şöyle getirdim. Bu donuk olan, bunu da gündüzden çıkarttım, çözdürdüm. Ben şu çözük olanı kullanacağım. Yarısı kadarını kullanacağım. Yağlı kağıda sarıp o şekilde fırına atıyorum ben. Öyle pişiriyorum. Çok da lezzetli oluyor. Hani kendinize bile bu şekilde yapabilirsiniz. Biz genel olarak kızartma severiz ama bunu da çok seviyoruz. Ben bebeğimin yemeklerinde arpacık soğan kullanıyorum. Böylelikle işte koca koca soğanları ziyan etmiş olmuyorum. Biliyorsunuz soğanla patates falan bekletmek çok iyi değil. O yüzden şöyle arpacık soğanlarım da hazır. Aynı zamanda da patatesin yarısını yaptım. Bu patatesleri de şöyle ince ince yuvarlak yuvarlak keseyim. Aynı zamanda da şurada buharda brokoli haşlıyorum. Balığı buharda da pişirebilirsiniz. Ama ben buharda pişirmeyi çok tercih etmiyorum. Nedense biraz ön yargılarım var pişmez diye ve makineyi de kokutur diye düşünüyorum. Çünkü ben bundan meyve falan da pişiriyorum. Neyse, şimdi çok azıcık yağlı kağıdımızın üstüne zeytinyağı döktüm ve balığın geleceği kısımlara şöyle en alt tabakaya soğanlarımı, Soğanlarımı koydum. Soğanların üzerine havuçlarımı koyuyorum. Şöyle bunlar da. Bu havuçlar balığın yağını alıyorlar içine. Çok güzel pişiyorlar. Çok azıcık patates. Şu patates biraz kalın olmuş. Şunu şöyle bir incelteyim. Çok azıcık, birazcık patates ve balığımı ilave edeceğim. Bu balığın bu kısmını yedirirken çok dikkat edeceğim. Çünkü bu kısımda bakın kılçıklar mevcut. Kılçıkları da çıkaramıyorum. Piştikten sonra dikkat edeceğim. Ben kuyruk kısmını yaptığım için, kuyruk kısmı daha küçük olduğu için yağlı kağıdı dörde ayırmam yetiyordu. Fakat gövde kısmı daha büyük olduğu için yetmedi. O yüzden diğer yağlı kağıdı da üstüne getireceğim. Pişirmeden önce bir de kapatmadan önce üstüne de birazcık zeytinyağı dökmek istiyorum. Tamam. Bebeğiniz büyükse, yani limonu denediyseniz limon da çok yakışır. Ben henüz daha limonu denemedim. Benim bebeğim 9 aylık. O yüzden limon koymuyorum ben. Ama büyükse limon da koyabilirsiniz ya da daha önceki yemeklerine limon koyduysanız. Şu şekilde bohçaladım. Ben şimdi bunu 180 derecede ısıttığım fırınıma atacağım. Bir yaklaşık 15-20 dakika pişireceğim. Dakikasını size söylerim tam kaç dakikada piştiğini. Brokolilerim de bir 5 dakikaya falan olacak. Evet, brokolilerim yeterince pişti diye düşünüyorum. Onları şimdi tabağıma koyacağım. Şu an çok sıcak. Elimi yakmadan. Ben brokolileri doğrarken de şu an çok sıcak olduğu için tutamıyorum. Şöyle parmak şeklinde olmasına özen gösterdim. Yani eliyle tutup yiyebilecek şekilde olmasına özen gösterdim. O yüzden sap kısımlarını büyük büyük doğradım. Biraz fazla yapmışım. Yaklaşık yarım saat oldu. Hatta biraz fazla bile tuttum ben. Biraz çünkü kalın olduğu için. Şimdi fırından çıkaralım. Yaklaşık 200 derecede pişirdim. Önce 180'de başladım. Ondan sonra 200'e getirdim. O kadar güzel kokuyor ki bu kokuyu size anlatamam. Şimdi her şeylerimiz çok güzel pişmiş. Öncelikle hemen şunları Alayım. Şunu ben geri şuraya koyayım. Çünkü tabağı buraya koyayım. Tabaktan göstereyim sizlere. Ben levrek tercih ettim. Çünkü dil balığı, levrek falan diyorlardı. Ben levreğe ulaştım. O yüzden levrek aldım kızım için. <laughs> Bade. O kadar güzel pişmiş ki her şey ve bu balığın yağıyla piştiği için de çok lezzetli oluyor. Hani ben bile Bade'ye yedirirken biraz tırtıklıyorum yemediği kısımları. Çünkü çok lezzetli. Mutlaka balık seviyorsanız kendinize de böyle deneyebilirsiniz. Evet. Şuraya.
Baba. Baba. Baba.
Şunu da şöyle koydum.
Papa.
Tabağımızın bitmiş hali bu şekildeydi. Çok besleyici, çok doyurucu bir öğün. Bebeğim bu şekilde yaptığımda balığı çok seviyor. Çünkü bu soğanın, havucun aroması balığa geçiyor. Çok lezzetli oluyor gerçekten ve çok sağlıklı. Dediğim gibi ben buharda pişirmeyi tercih etmiyorum. Çünkü bunun sanki balığın kokusu buharda pişiriciden çıkmaz diye düşünüyorum. O yüzden de böyle fırında yapmayı uygun görüyorum. Eğer siz hani bir sıkıntı görmüyorsanız ya da böyle tencere gibi alette yapıyorsanız buharda da pişirebilirsiniz. Ama o zaman pişirme süresi daha farklı olabilir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.